Ki efsane bölümlerden bir tanesi. Ee, orada da köleyi sen <laughs> oynuyorsun.
Ya çok eğlenmiştim. Ben senaryoyu gördüğümde gözlerimden yaşlar gelerek okudum. Genelde zaten öyle okuyorum hani senaryoları, çok eğleniyorum. Bir de hani durumda ben ilk kan olduğu için hani köle durumu. Gözümün önüne geliyordu hep, nasıl olur ne biter falan. Biraz da bu oyuncu gerginliği vardı. Hani nasıl olacak acaba, ne düşünecek rejisör, ne yapacak falan. Çok eğlenceli oldu ama.
Abi bazı take'ler var. Çok üzüldük ya. Hani bazı take, yani Kıvanç'ın bazı take'leri var.
Bazı neyler var? Hmm.
Ee, hani kullanılmamış, bazı kullanılmış falan. Hani evet bu bir dizi, bu bir senaryo ama arkadaşımızı o halde görünce de biz bir üzüldük.
Ve bir komedi bu.
Ee, ama hani bir şey de değil. E, durumun kendisini yargılıyor da değiliz. Çok zor durumda gözüküyor falan ve çok mutsuz olduk. Dedik ki hani ya bir komedi dizisi yapıyoruz ve yaparken çok üzülüyoruz. Bunda bir yanlışlık yok mu ya hani? Seyirci de çok üzül.
Feyyaz o yaşlı yıkamayı anlatsana. Sedef kesin itiraz koymuş ya, bunu yayınlayamazsınız diye.
Evet ya. İlk sezon yaşlı yıkama bölümümüz var.
Hmm.
İşte Yılmaz, e, yalnız yaşayan yaşlılar yıkanmakta çok zorlanıyorlar deyip yardımcı olmak istiyor. Ki e, Yılmaz'ın bu tarz durumlarda her ne kadar e, aşırıya kaçsa da e, dayanağı genelde ikna edici oluyor. Bu şey doğru yani, yalnız yaşayan yaşlılar var ve yıkanmakta zorlanıyorlar. Buna yok öyle bir şey diyemezsin. Ama hiç bu konuda eyleme geçmezsin ya hayatta. O geçiyor işte. Biz bölümü, bölüm çekildi, bitti. O kadar üzülüyoruz ki şeye çıktı konu. Abi biz neden hani gerçekten bu yaşlara yardımcı olmuyoruz'a çıktık sette hani. Biz gün kendi hayatımızda da yaşları yıkamalıyız dedik. Yani Yılmaz haklı çıktı.
Feyyaz'ın eşi ağlamış ya, bunu bu şekilde yayınlamayın demiş. Ekstra bir sekiz on sayfa komedi yazdık sonra bölüme.
Öyle mi?
Sonra bölüme komedi, yani komik şeyler ekledik biraz.
Acıklı mı oldu çünkü yani böyle?
Abi çok acıklı oldu.
Çok aşırı acıklı olmuş.
Çok. Üzüldük ya, mahvolduk ya.
Böyle <laughs> komedi dizisi mi olur ya?
Böyle komedi dizisi olmaz dedik yani.
Size bir tane sahne soracağım Kıvanç. İkinizin bu biz en sevdiğimiz on sahneyi çıkardık gibiden. Şimdi ilk beşi gördük. Şimdi ikinci beş, ikinci beşi gördük. İlk beşi birazdan göreceğiz. Abi bir sahne var. Ya ben gerçekten kendimi bıraktım ya. Hayattan soyutlandım böyle gülmekten. Yan yana oturuyorsunuz. Ee, ilk kanım be diyor, vuruyor. Onu bir getirsenize, vardır şeyde. Bir izleyicilerimize göster. Yılmaz'ım be. İlk kanım be. Yılmaz'ım be. Öyle bir vurmalar devam ediyor. O vurum, o sahne gelince haber verme. O vurmalar devam ederken <laughs> muhtemelen yani senaryoda mı böyle bilmiyorum ama bir gülme krizi başlıyor. Yani kontrolsüz. Ee, <laughs> sen gülme, gülme diyorsun ama bu arada arkada biri bayağı kopuyor. <laughs> Feyyaz diyor ki gülme lan diyor. Şimdi bu senaryoda yok değil mi? Orada bir gülme krizi patlıyor.
Evet.
Biz izleyici olarak öyle görüyoruz. Var mı, geldi mi?
Evet.
Bulunca getirin. Ne oluyor orada abi?
O, o an o sırada herkes gülüyor. Abi gerçekten sinirlerimiz boşalıyor o durumda. Ya şöyle bir şey var. Bu ekipte dalağı en sağlam kişi benim.
E, ben mesela bazen öyle şeyler oluyor ki zor tutuyorum kendimi. Atıyorum Kürşat Kıvanç öyle bir şey yapıyor ki zor tutuyorum. Çünkü o sahne bozulmasın, o, o çok gıcık şey o sahnede kalsın.
Yani Candaş, Feyyaz orada gülmüşse, ağzının ucunu görmüşseniz orada korkunç bir sinir bozukluğu var demektir. Aksi halde gülmez çünkü o.
Evet abi. Ben yani çok tutarım kendimi.
En böyle tuttuğun böyle hani böyle ölüyordum dediğin sahne hangisi mesela senin?
Abi küçücük anlar oluyor. Bazı küçücük anlar ve çok sinir bozucu oluyor. Ya atıyorum mesela bu ikinci sezonda Kıvanç'ın ağlar bir sesle hot dog'u batsın diye bir haykırması var. O beni mesela günlerce içimi gıdıkladı. Birisinin hot dog'u batsın diye bağırması. Böyle bir sürü ufak tefek bir sürü an oluyor. Onun dışında bazı sahnelere hani böyle biz taş gibi giriyoruz, kafamızı hazırlıyoruz. Zaten karavanda çok çalışmış oluyoruz ama bazen iş çığırından çıkıyor. Birisi e, hiç dikkat etmemiş oluyorsun ona. Yani mesela alışık, yani karavanda gördüğün şey değil o. Bir şey çıkartmış sahneye. O zaman böyle bir için kaynamaya başlıyor. Ama ben tutarım yani genelde ekseriyet.
Kürşat, benim ilk üçüm e, yazdım. Kokiriç, Ersoy'un babaannesinin yenmesi, yani senin babaannenin yenmesi, e, Çaça ve cosplay, yani şeyle vücutçu Yalvaç'a da çok varım ama benim ilk üçüme girer mi bilmiyorum ama hani bir dört söyle deseler hemen hızlıca söylerim. Yani sizin için çok zordur. Yani derler ya benim kendi evladım gibi, ama merak ediyorum. Sizin ilk üçünüz böyle seyrederken bayıldığınız hangisi? Çünkü ben bazı bölümleri mesela söylüyorum. Ben hep Feyyaz'ı arıyorum da ben bazı çok o kadar yükselmediğim bölümler de oluyor. Fakat Feyyaz hep ben benim yükselmediğim bölümlerde şükür abi diyor. Çünkü senin yükselmediklerin efsane oluyor mesela. Ben Vatka'ya hiç ısınamadım ama Vatka şu anda şey. Yani herhalde en iyi gibi bölümlerinden bir tanesi olarak görülüyor.
İşte o zaman aldı. Bazı bölümlerin e, atıyorum bir sene sürdü şeyi, o de, geri dönüşü alması. Yoksa Vatka ilk yayınlandığında da diğer bölümlere kıyasla daha az e, tepki alan bir bölüm.
Şimdi birazdan soracağız. Ben sokak röportajında hiç yokum. Mesela burada bizim ekip sokak röportajı fanıymış.
Ben de çok seviyorum sokak röportajını.
Ben de çok seviyorum. Evet.
Senin ilk üçün?
İlk sezondan ikinci yolu seviyorum. Ee, şeyin babasını aradığımız, annesinin babasını aradığımız İlkan'ın.
Hmm.
O bölüm çok iyi bir bölüm bence. Ee, sokak röportajını çok seviyorum ikinci sezondan. O, o da böyle meşakkatli olan, en meşakkatli bölüm oydu aslında. Mağaralarda falan bayağı bir yorucuydu yani prodüksiyon olarak.
Evet.
Ama e, film tadında bir bölüm o. Ondan çok seviyorum onu. Atın Bulunuşu güzel.
Hmm, <laughs> tabii.
Ee, onu da seviyorum. Yani herhalde üçü bu galiba.
Ya o sahneyi versenize, hazırsa verin bir onu üstüne konuştuk, izleyicilerimiz de görsün.
Kanıma. Yılmaz'ım be.
Abi ya bak burada tadı kaçmış.
Tamam abi yeter.
Şu, fa- şu fazla.
Kılıç senin ilk üçün.
Ya abi hakikaten çok zor işte ama Kokoreç yani benim için çok şey, hani bir de ilk bölüm falandı. Yani yayınlanan ilk bölümdü. Kokoreç var. Ee, yine seni yalnız bırakarak sokak röportajı.
Öyle mi? Senin ilk üçünde mi de sokak röportajı?
<laughs> Evet. Ee, üçüncü.
Vücutçu Yalvaç var mı sende mesela ilk üçte?
Ya işte aslında hepsi var gibi de o yüzden çekmeye çalışıyorum. Ee, yamyam olabilir, Erasmus'ta gelen yamyam.
Hmm. Aziz senin?
Abi benim bölümüm yok. Yani ben favori bölüm seçemiyorum. Bu birincisi bütün bölümlerin kafamızda, Feyyaz'ın da öyledir eminim, bir çorba halinde bulunması ama daha önemlisi bende favori çok an var abi. Bölüm yok.
Mesela?
Yani, yani ne bileyim, hep ilk aklıma gelen şey hayatımda izlediğim en saçma şeylerden biri o. Ee, ki çok düşük, pek de sevilmeyen bölümlerimizden biridir. O yüzden bunu söylüyorum. Mesela Yanlış Mentor'da sahilde Feyyaz'la hocasının birbirine kocaman bir pilates topu attıkları sahne. Falan. Böyle anlar var. Birinin bir şey giyişi, Kürşat'ın şahane küçük bir oyunu falan, böyle yüzlerce an var bende. Yani favori bölüm o yüzden söyleyemiyorum. Ee, ama mükemmel anlar, mükemmel saniyeler var. Ee, onlardan oturup bir liste yapsam olur ama e, bütün bölümler aynı benim gözümde. Gerçekten öyle. Politik olsun diye söylemiyorum.